Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Pazara çıkıyorum. Yemeğimizi yedik, içtik, saat altıya geliyor. Çünkü burada geç vakite kadar oluyor pazar. Evde bir ilintim kalmasın diye geç kaldım birazcık. İnşallah e, bir pazarımızı beraberce dolaşıp gelelim hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, ne var ne yok pazarımızda. Pahalı mı, ucuz mu, ne var? Akşam saati diye montumu giyecektim. Sonra parkeye geçtim. Bunu giydim. Çünkü serin çıkacak şimdi hava. Öyle yani. Hadi bakalım görüşelim arkadaşlar. Kapattık mı?
Açık da şey.
Açık mı?
Şarjım yok herhalde.
Ha, Hüseyin de evde kalıyor. Çocuk var ya, oğlumun yanında kalıyor. Çocukların yanında başında kalıyor. O bir dolaştı geldi, işini gördü. Çiko hadi pazara gidiyoruz, yürü. Çiko.
Hadi başım çıkıyor.
Hadi gel lan. <laughs> Hadi bakalım.
Çıkıyor.
Hadi arkadaşlar, geldik mi çamaşır katacağız. Başka işimiz yok, yemek yendi. Selam arkadaşlar. Ben pazardan geldim ama çekemedim. Çok çok çekemedim. Şimdi gösteririm size. Şey gö- gösteririm size. <laughs> Aldıklarımı göstereceğim yani pazarda. Giderken de böyle bırakmıştım evime, mutfağımı. Ondan sonra şimdi toplayacağım arkadaşlar. Mutfağımı bir bulaşıklarımı yerleştireyim. Ondan sonra şöyle sizi... Bak, Çiko da bekliyor burada. Şimdi dışarı çıkacak yani. Şimdi hav diyecek. Hadi çık. Çık anneciğim. Ha. Pazara gittim. Telefonum kapandı arkadaşlar. Bir kapandı. Ben de açamadım. Aman bir ondan uğraş. Bir de pazar yapacağım. Akşam oldu. Hemen dedim Hatice pazarı yap. Görünen göründü yeter dedim. Daha isterdim ki daha çok çekeyim size. Ama çekemedim işte. Çekemedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu ne olmuş böyle? Ha? Çekemedim valla. Gelişi çektim hemen. O kadar. Allah'tan onu çekmişim. Dün birisi yazmış ya bir ablamıza. Kız mahsus mu yapıyorsun ayağını? Mahsus mu yaptın? Acıyor. Hani pansuman yaptırdın falan diye yazmış. Öyle şey mi olur? Bak toparlıyorum daha. Yalan söylenir mi? Hastalık için kendine yakıştırma yapılır mı arkadaşlar? Yok. Öyle şey olmaz. Çiko geç. Çiko aranma.
Geçemedim mi anne? Bekleyeceğim. Hadi geç. Heh. Aldıklarımı göstereceğim şimdi size de. Bak kapıyı açtırıyor, böyle rüzgar çarptırıyor bana da. Ah Çiko. Ah seni Çiko. Çekine al. Şunu elimde yıkayayım. Aman ne akşam saati de olsa bir kalabalık pazar, bir kalabalık. Anlatamam size. Bugün akşam canlı yapacaktım ama arkadaşın canlısı var bugün. Elif canlı yapacak herhalde. Olsun, ben de yarın yaparım. O çalışıyor çünkü. Koştur koştur gittim pazara. Aman deli bokunu mu yedi Hatice dedim. O pazar bize birazcık aralık arkadaşlar. Yani şey gibi değil. Bir de ne yaptı? Aman dedim, iyi ki gelmişim dedim. Ne var kız burada yine? Yine bir şey takıştı. Diyeceğim kaşıklarda değil. Hmm, tencerenin sapı gelmiş. Ay dedim, iyi ki dedim çarşamba pazarına hep gelirim artık dedim. Şöyle bakıverdim şöyle sergiye. Her şey var, bakla var, taze fasulye var. O büyüklerden, enlilerden çok severim. Ondan sonra kaba, patlıcanı, biberi, çeşit biber. O, o şey biberlerden filan kızartma yaptım biber var ya. Aman ondan filan, aman küçük küçük pek güzel. Allah bir görüverdim ya ben. Deli oluverdim hemen pazarı. Ben çok severim pazarı gezmeyi vallahi arkadaşlar. Ondan sonra Hatice doldur hemen dedi. Sanki kalmayacak. Haniden beri de çıkmıyor ya gali. Sanki inden kaçan ayıya benzedim ben bugün. Allah billah inden çıkan ayı, ayı gibi. Ee. Ondan sonra doldur Hatice. Doldur emme. Kilosu altmış lira. Doldur. Öyle diye dolduruyorum yani. Allah'ım ya Rabbim, abiye dedim çek hepsinden birer kilo. Bakla, fasulye bilmem ne bence göstereceğim. Kabak ne ararsanız var, kestaneye kadar. Hep kestane de vardı orada, çok güzeldi. Ondan sonra çektirdim hepsini. Ondan ödemeye geldi zaman. Şimdi anlatacağım size, bekleyin bak buyur. Ya Hatice'nin delilikleri bitmez. Ya. Yani delilik de değil de bu saflık. Herkes gibi sanıyoruz kendimizi. Her tarafta buluyor beni bu sakinliğim şeyimde. Vallahi billah. Her tarafta buluyor beni. Burada da sos gibi bir şey var. Dursun şurada. Acıkan olursa yer. Daha kahve bile içmedim ben bugün. Keyfim kaçtı bugün. Pazara gittik kim görürse. Tamam, yemekler yendi. Topladık da. Aman ne yapalım. Bir ölüme yok çare. Hadi. Ona gayır buna gayır. Tarık'la Hüseyin de diyor, eşim de diyor, koca. Hatice sen diyor, saf mısın diyor, okusana diyor. Lan altmış liraya okudum ya işte diyor. <laughs> altmışını okudum orada, gördüm ya. Ama altında yarım kilosu olduğunu görmüyorum dedim. Aa Hatice dediler. Anne sen diyor Tarık bile <laughs> para harcamasını bilemiyorsun bazen diyor. Diyor sorarsın bakarsın diyorlar yani anneciğim. Çay kaynıyor. Çayımı da demleyeceğim şimdi. Ben bir su içivereyim diyor şu şeyin üstüne, pazarın üstüne. <laughs> Ay. Tencere gibi bu da. Ay. Ay Allah Allah. Ay, şöyle çıkarayım diyor. Size de gösterivereyim. Turşu da aldım, turşu. Karışık turşu da aldım. Bamyasından tut, hepsi var içinde.
Heh, çektim pazarlıklar burada arkadaşlar. Gösterivereyim bir size. Çektirdim, çektirdim bir kilo ondan, bir kilo ondan, bir kilo ondan arkadaşlar. Bak şey değdi elime ya, yaktı. Ne diyorlar ona? Isırgan otu da aldım. Karışık ot çeşidi aldım arkadaşlar. Alabada bilmem ne, kuzu kulak. Bunu biz e, şöyle develik. Bunu biz yemek yapıyoruz. Annemizden biliyoruz. Ekşili yemeği oluyor. Mis gibi. Çok severim. Onu yaparım çocuklara. Sonra arkadaşlar şöyle ne aldım pazardan? Yarım kilo nor aldım. Bir kiloya yakın kırıklı peynir aldım. Böyle çok severim kırıklı peyniri. Her işe de yarar yani. Poğaça yap, börek yap. Hem de tadı çok güzel. Bunu aldım arkadaşlar. Şöyle bir kilo limon aldım arkadaşlar. Havuç aldım ama havucu çok aldım. Çünkü on liradı. <laughs> Hele ki bu ucuzdu yani. iki kilo aldım. Ama mis gibi kokuyor. Yenir yani. Ondan sonra bir kilo kestane aldım arkadaşlar. Bir kiloyu az geçtik zaten. Kestane aldım. Şimdi pişirim belki çocuklara. Şöyle kabak aldım arkadaşlar. Ee, bir kilo fasulye aldım. Ondan sonra şöyle mantar aldım. Şöyle biber aldım. Üç burun da yarım kilosunu üç burun aldım. Yarım kilosunu şöyle e, biber aldım. Ondan sonra şöyle kırmızı kapya biber aldım arkadaşlar. Kızartıp üstüne sarımsaklı limon sıkıyorum. Şöyle karışık turşu aldım ama ne ararsan var içinde, karıştırdım, kokteyl yaptırdım. Şöyle arkadaşlar. E, pancarından, salatalığından, biberinden, uzun e, bu acurundan, ondan bamyesinden, ondan sonra ya çok çeşit var içinde. Çok çeşit var. Bunu şeye koyacağım şimdi, kavanoza koyacağım. Ondan sonra bir kilo bakla aldım arkadaşlar. dört beş kilo domates aldım. Çünkü yirmi beş liradı domates. Çünkü burada elli lira. Doğru ya, bir domatesi buldum yani, onu da bitsin diye, ama çok güzeldi domatesler. Çok güzel salkım domatesli. Bak şöyle size göstereyim. Salkım domates. Bak şöyle salkım domates yirmi beş liradı. Mis gibi de kokuyor vallahi. Allah'tan bunu denk getirdik. Bunlar hep altmış, altmış lira diye diyerekten hepsine yüz yirmişer lira para verdim. yüz yirmi, iki yüz kırk, ondan sonra üç yüz altmış, işte üç yüz altmış, dört yüz seksen, beş yüz, beş yüz yirmi turşu bilmem ne salatalık nor peynir derken e, dokuz yüz bin liraya yakın para harcadım arkadaşlar. Doğruya doğru. Ne yalan söyleyeyim. otuz çöpü zaten ot altmış lira kilosu. Bir buçuk kilo geldi. Anlayın yani işte. Bir buçuk kilo onu aldım. Öyle yani. Allah güle güle yemek nasip etsin. İçinde et yok, süt yok. Ama dediğim gibi şu kabak yüz yirmi lira arkadaşlar. altmış liramış. Pahalı. Burada kilosu altmış liraya bile var. Oluyor bazen. Bilmiyorum, ben iki üç alıyorum, beş alıyorum. Yani günlük ne pişireceksem onu alıyordum şuradan. Ya da iki günlük, üç günlük alıyordum. Ama bu sefer bilmiyorum. Neyse artık işte oldu olan. Şu fasulyeyi çok severim. Bir kilo aldım. Biberim şeyim tamam. Turşum çok güzel. İnşallah bakalım bunu, bunu neyle yeriz. Güzel bir kuru fasulye yaparız, ondan yeriz inşallah. Öyle yani arkadaşlar. Aldıklarım bunlar. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Bugünkü pazar gezimiz bu kadar. Çok az oldu arkadaşlar. Ben güzel bir Türk kahvemi de yapayım şurada kenarda. Sonra dolabımı sileceğim. Arkadan bunları yerleştiririm işte. Ondan sonra örgü örüyorum. Dün akşam saat iki buçuktu yattığımda. Sabah da saat dokuz buçuk muydu, on muydu kalktığımda işte bilmiyorum. Öyleydi herhalde. Arkadaşlar bugün böyle yemeği yedik akşam şey pazara gitmeden önce ay bir uykum geldi, bir uykum geldi. Anlatılmaz yani, böyle o kadar tatlı bir uyku geldi bana. Allah'ım diyorum ne budu? Tarık'ın yanına geçtim. Tarık dedim ben uyuyavereceğim annem sanki dedim şuraya yatayım bari dedim. Orada da var bir tane daha ee, şey şeyimiz yatağımız. Tarık'ın yanı başında bir daha var yatak. Şuraya yatıvereyim annem ben diyorum. <laughs> Yattım bir uzandım sonra kalk Hatice giyin üstünü yürü pazara dedim yani. Kalktım giydim üstümü pazara gittim ama pişman oldum sonra gittiğime. Bizim pazartesi biraz daha yakın arkadaşlar. Çayımı da demleyeyim de önce. Sonra kahvemi koyayım. Bir de şöyle güzel bir kahve içeyim. Sonra dizimi seyredeyim. Ondan sonra geçen de diyor bir arkadaşım biri. Aa Hatice diyor biz canlı bekliyoruz diyor. Şeyde görmüş. Ee, söyleyiver, ben burada videoda söylemişim. Sen diyor şey diziye kirli sepetine bakacakmışsın. <laughs> Ay canlarım benim ya. Arkadaşlar çocuğumla daha çok ilgilenmek gerekiyor. Ee, ben bir de çok böyle bağırarak bağırarak konuşuyorum canlıda, biliyorsunuz siz de bunu. Öyle olduğu için dedim ki hani birkaç gün, bir hafta, on gün bir şey yapmayayım ama tabii ki düşüşlenme oluyor yapmayınca. Yapacak bir şey yok. Çocuğum iyi olsun, düşüş olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ama siz yorumlara, beğenilere, izlenmelere geldikçe o, o, o arayı biz kapatırız inşallah öyle. Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok.
Bir de ben kalın giyinmişim. Hava dedim ya şey diyerekten. Ee, böyle serin, akşam serini çıkar. Yok, çıkmadı. Hava yine aynı e, şeyini e, korudu yani. Yemin olsun böyle sıcaklık vardı yani anlayacağınız. Ya. Aynı şeyini korudu yani. Hiç öyle soğumadı hava anlayacağınız. Su köpürür gibi geldi de öyle. Sudan oldu herhalde. Aman hem gezinmiş oldum, hem bir dolanmış oldum, iyi oldu. Şimdi kahveden sonra da bu bulaşım, şimdi ay, şey, pazarlıklarımı yerleştiririm. Örgü örüyorum dedim ya arkadaşlar. Örneğine, örneklerine iki tanesini bitirdim. Örneklerini şeyini yapıyorum. Etek kısmını yapıyorum artık. Ee, örnek koyuluyor. Dikkat, pür dikkat yapmam gerekiyor. Ee, üçüncüyü de başladım tabii ki. Üç parça yetecek gibi görünüyor ama ben yine bilmiyorum, dört parça. Bu kadar olursa dört parça gider diyorum. iki, bir, iki, üç, tam dört, dört, dört parça. Ben de ona göre ip aldım zaten. Öbürkü bayana da öyle aldırdım. Dört parça. Seninki kadar vardır dedi işte. Ölçmüş zaten dört parça şimdi dedim. İpini de ona göre aldık. Öyle yani. Ne yapalım arkadaşlar, o da bana bir destek oluyor. Hem elimde işim olmuş oluyor. Ben de seviyorum yani el işini. Yapacak bir şey yok. Turşu çok güzel olduğunu hissediyorum ben. Şimdiden böyle yiyesim geldi ama şuna koyacağım onu. Şuna koy. Ay, kapaklı ya bu. Şuna koyayım. Bir de tadayım yani. Size de söyleyeyim. Allah, kokuya bak.
Turşu kokusu. Aa şey, başka ne var biliyor musunuz mu? Şöyle patlıcan turşusu da var. Sarmışlığa bak arkadaşlar. Şöyle sarılı. Şöyle sarılı lahana turşusu var içinde. Şöyle sarımsak turşusu var içinde. Bak hepsi var yani. Gördünüz mü? Şuradan bir koparayım ben bunu. Hmm, mükemmel. Çok güzel. Hı. Suyunda dursun da ay ne şaplayı be ağzım kız. <laughs> Hatice. Şöyle arkadaşlar. Vallahi görünüşü bile çok güzel. Her hafta geliyormuş ama biz gitmiyoruz çarşambaya çok çok. Ben çok çarşambaya giden kadın değilim yani. Çok çarşamba pazarı gören biri değilim. Alışverişte dükkanlardan yaptığım için. Ama bundan sonra gideceğim. Güzel şeyler var yani. Gitmek gerekiyor. Çarşamba pazarının orada oturanlar yaşadı. Zaman geliyor ucuz oluyor orası. Zaman geliyor pahalı oluyor ama zaman geliyor ucuzluk çok oluyor. Yazın hele akşam saati böyle gittin mi o, o, ucuz pazar bulursun yani. Her şeyi alırsın. Kahvemi de yapayım. Mis mis mis. Şunu da atayım. Turşunun şeyi bu da. Şimdi bunları yerleştirin güzelce. Durmam yani. Bunlar burada beklemez. Hemen yerleştiririm şimdi. Şu domateslerimi de koyayım bir şeye. Öyle koyayım. Atmadı. Teşekkür ederim. Allah hepsi oraya. Hı. Köpük köpük yaptım. Köpük köpük.
Hı. Kahvemi yaptım arkadaşlar şöyle. Mis, mis, mis. Hatice'nin misi. Mis, mis, mis. <laughs> Daha ne olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar bizden bu kadar olsun mu olsun. Bugün pazar şeyimizi çok yapamadık. Ama ben e, tadın şeyini çıkarırım, acısını çıkarırım size. Sona kadar çekerim bugün. Çok kısa zamanda. Yani önümüzdeki haftada olabilir. İnşallah bu aldıklarımızı da güle güle yiyelim inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hadi bakalım. Hoşça kalın canlarım benim. Hoşça kalın. Harikasınız.